Kulağım
Büyük babasından abinin. Bu da ablasının. Hiç işlemek yok bak. Hiç işlemek yok.
Paralar.
Bu dayısından Hatice yengesinin.
Sen de ver şimdi.
Hüseyin dayından. Bu da Ömer'in. Bak ona da sen de götüreceksin halasını, tamam mı?
Ya onun ben de iki.
Bak sırayla bak, sırayla bak. Bu, bu Seyit'in.
Abi şöyle gel, Defne de görsün, merak ediyor, tamam mı?
Bak. Bu şeyin. Adın neydi kızım senin? Alparslan'ın bu.
Bu da benim.
Türkiye. Dur bakalım sen dur. Bu da bak şeyin.
Beyza.
Beyza Nur'un.
İsimler aklıma gelmiyor.
Kusura bakma aklıma gelmiyor.
Al bu da biz Raboş'un de bu.
Sümeyye'nin.
He? Bu da şeyin.
Raboş'un de.
Hadi babanın, Sümeyye'nin.
Rabia'nın de.
Bak bu da Rabia'nın. Rabia ablan var ya. Onun. Bu da Hilal Nur'un.
Elini uzat sen. Elini uzat. Elini uzat ablaya.
Bu da Mukaddes yengenin.
Bu da Ayşe'nin.
Verdiniz beraber
Kardeş kardeş.
Al bu da Hatice. Bu da, bu da Ayşe'nin.
He?
Ya düştü abla ya.
Ya yanımızda yanımda.
Bu da, bu da Miray'ın.
Sayma abla şunu da al be.
Bu da Büşra'nın. Bu da Sema Arda'nın.
Sima.
Bu da Eyüp Nazif'in. Bak hiç işlemem bak işlemem. Bu da Hidayet'in.
Defne.
Bu, bu da Betül'ün.
Betül, Betül. Al bu da Hatice ablamın.
Hamza yaşadın ha.
Bu da Hatice Hanım'ın. Bak, bak çıkarın dışarı çıkarın bak.
Hamza yaşadın.
Bak güzelce bakın.
Oğlum
Bak güzelce bakın. Bu kimin gibi?
Hatice ablamınmış bunu.
Bu Mollalar Hatice Hanım'ın.
Oğlum yaşadın yaşadın.
Hatice ablamınkini verdik kız.
E bu kimin?
E Hatice ablam tamam tamam.
Hatice Hanım'ın işte.
Ebru ablam nerede?
Bu da ne? Gölcük'teki Hatmaman'ın.
Aa, bu da benim hakkım.
Aa benim o.
Bu da Serpil ablanın.
Hamza yaşadın ha bayramda. Bayramdaki topla Hamza.
Bu da şeyin bak bak. Sadlat dayın var, var ya.
Aha.
Fatma yengenin bu da Sadlat dayının sayılır.
Bayramda topladığından daha fazla.
Sayma bak. Fırçayla aşık
Bayramda topladığından daha fazla.
Bu da Hırceler teyzenin.
Sus lan.
Sayma abla bu da Defne'nin.
He?
Defne'nin.
Bu da Defne'ninmiş.
Bayramda topladığın daha fazla.
Hı, bu da benim.
Kız bizim Venedik gören var mı? Pastayı
Bu da Nuray ablanın.
Sayma bak.
Ver ver bitmiyor ya abla.
Taraftaki alamı.
Bu da Daraklı'daki Hacı annenin. Yani büyüklere hacı anne derler. Ne gülüyorsunuz?
Biri benim, biri de Fahri'nin.
He?
Biri Fahri'nin, biri benim. Biri benim, biri Fahri'nin.
He, bak Nuran ablanı, bu da Fahriye ablanı.
İçeri geçelim mi? Annenin yanına gidecek misin?
Allah çok güzel yerden çıkıyor.
Hadi annenin yanına git oradan mısın?
Bu da Saymalı'nın.
Aa, bu da benim.
Bu da Zehra Ala'nın. Büyük Adapazarı'na gitti ya, ona almış vermiş.
Ben de
He?
O da Sare'nin.
Allah. Bak.
Bak bu da Sare'ninmiş.
Vay Fenerbahçe bilekliği vay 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 vay.
He, bak bir bak. Bir de kalsın.
Gel. Ya yeter artık yapma ya.
Ya bir dakika pek şişman ya.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Hamza.
Doğum günün kutlu olsun, nice yıllar.
Nice yıllara. İyi ki doğdun.
Yeter ya.
Doğum günü pastası yiyor çocuklar. Bay bay yapın. Doğum günü çocuğu.
Doğum günü çocuğu.
Doğum günün kutlu olsun.
Daha yeni dokuz yaşına girmiş.
<laughs>
Ya adam altı yaşında ya.
Düğün gibi doğum günü. Her yerde insan.
Bir yaşında.
Sana da atarım seni.
Hamza daha yeni doğdu. iki bin on dokuzda Hamza doğmuş.
Köyde de doğum günü böyle kutlanıyormuş.
Ya kim koyuyor bunu ya? Yemeyince.